8. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 107 Dersdestek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Dersdestek Yayınları sayfa 107 Lozan Barış Antlaşması'na göre Boğazların yönetimi, başkanlığını Türkiye'nin yapacağı uluslararası bir komisyona bırakıldı. Türkiye'de oturan herkes dil, din, ırk farkı gözetmeksizin kanunlar önünde eşit sayılarak Türk vatandaşı olarak kabul edildi. Bu antlaşma 23 Ağustos 1923'te TBMM'de onaylanarak yürürlüğe girdi. Lozan Barış Antlaşması, Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan ve geçerliliğini bugün de sürdüren tek antlaşma olarak tarihe geçti. Lozan Barış Antlaşması ile Türkiye siyasi ve ekonomik bağımsızlığını diğer devletlere kabul ettirerek önemli bir diplomatik zafer kazandı. Böylece dünya devletler ailesinin eşit ve saygın bir üyesi olarak uluslararası siyasetteki yerini aldı. Atatürk Lozan Barış Antlaşması ile ilgili düşüncesini, bu anlaşma, Türk milleti aleyhine, asırlardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığını zannedilmiş büyük bir suikastın yıkılışını ifade eder bir belgedir. Bir sözüyle dile getirmiştir. Atatürk'ün yukarıdaki sözünden hareketle Sevr Antlaşması şartlarını da düşündüğünüzde Lozan Barış Antlaşması'nın milletimiz için önemi konusunda neler söyleyebilirsiniz? Cevap: Türkiye'nin bugünkü sınırları Lozan Antlaşması ile çizildi. Kapitülasyonlar kaldırıldı. Ekonomik, siyasi, adli, hukuki bağımsızlığımız Antlaşması Lozan sayesinde sağlandı. Lozan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu anlaşması olarak kabul edildi. Yukarıdaki metinden hareketle Lozan Barış Antlaşması'nın sağladığı kazanımlar ve bu antlaşmanın tarihimizdeki önemiyle ilgili hangi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Cevap: Lozan Antlaşması sayesinde tüm taraflar arasındaki anlaşmazlıklar giderildi ve modern Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları tanımlandı. Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı İmparatorluğu'ndan geriye kalan tüm haklarından feragat etti ve karşılığında müttefik devletler, Türkiye Cumhuriyeti egemenliğini resmi olarak tanıdı. 8. Sınıf Dersdestek Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 107 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.